Evet arkadaşlar, benim cennetim. Bu görmüş olduğunuz fideler videosunda göstermiş olduğum gibi domatesden ektiğim salkım domatesler. Onları ayırdım. Şimdi yerlerine ektim ve e, boyları uzuyor. Onların da altına birer kamış takacağım. Bu da videomu izleyen arkadaşlar bilir. Patates çıkarmıştım buradan. Salatalıkları buraya ektim. Bir de biber var. Şimdi diğer salatalıklar çok güzel bir şekilde büyüdü ve salatalık vermeye başladı. Her çiçeğin ucunda bir salatalık var. Burada da salatalığım var. Burada zaten maydanozum var. Ve e, bu da kışın ekmiş olduğum domateslerim. Gördüğünüz gibi onlar domates vermeye başladılar. E, bu çeri domates. Sonradan ektiğim salkım bu çeri domateslerim. Boyları uzadıkça ben yukarı doğru bağlıyorum. Evet, bunlar hep çeri domateslerim. Her çiçekte en az beş domates var. beş, altı, yedili olan var. Burada zaten ektiğim biber fidelerim var. Onları dışarıdan aldım. Kendim yetiştirmedim çekirdekten. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Burası da diğer bölüm. Ee, bu büyük domates, çok gür olan domates, kendi yaptığım kompost gübreden. Onun içerisine ektim. Bakın hepsinden çok daha canlı ve uzadıkça da uzuyor. Yukarılara da böyle e, şeritler yaptım. Oraya doğru uzasınlar. Burada bunlar salkım domateslerim. O da veriyor. iki, dört, altı. Altılı. yedi. iki, dört, altı, yedi. yedi tane domates var bunda. Her çiçek öyle arkadaşlar ve e, bütün çiçekler domatese dönüşüyor. Burada salatalığım var. O da aldı başını gidiyor.
Burada da yine çeri domatesim. Gördüğünüz gibi domatesler oluştu. Kısmet olursa bunlar kızardığında yine sizinle paylaşacağım. Her sabah uyandığımda ilk önce balkona geliyorum. Önce bunlara bakıyorum. Ee, sabah suluyordum ama iki gün evde yoktum. Ondan sonra akşam sulamaya başladım. Şimdi her akşam ben bunları suluyorum. Ben buraya böyle oturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde cennetimde yaşıyorum. Sümbüllerim bu yıl çok büyümediler. Hava çok soğuktu gerçekten. Bu kış çok çetin geçti. Yoksa bunlar e, çok büyüyordu. İnanılmaz güzel oluyorlardı ama buna da şükür. Yine de güzeller. Başucumu süslüyorlar. Evet, buradan bakınca böyle, bu taraftan bakınca da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi insan kendi cennetini yaratabilir. Benim bir metre bile bahçem yok. Toprağım yok. Hazır toprak kullanıyorum ve dördüncü katta kendime bu cenneti yarattım. İçerisi ayrı bir güzel zaten. İçerideki çiçeklerim de çok farklı. Evet arkadaşlar, çiçeğin içerisinde çıkan ısırgan otu. Ben bu ısırgan otlarını gübre olarak kullanacağım. Bir de burada gülün dibinde iyice olgunlaşmış bir ısırganım var. Onu da alıyorum. Evet, şimdi bir litrelik su şişesine koydum. Üzerine su dolduracağım ve yarın bu saatlere kadar içinde kalacak. Ondan sonra e, domateslerimin, salatalığımın dibine az az e, vereceğim. Çünkü bu gübredir, azottur, e, çok e, faydalıdır bitkiler için. Yemek için de çok güzel, bitkilerimize gübre olarak da çok güzel arkadaşlar. Ben bunun bir de size böreğini yapacağım Allah kısmet ederse. O zaman orada da görüşeceğiz. Dün çiçeklerim arasından topladığım ve gübre olarak kullanacağım Ee, neydi bu? Isırgan otu. Bu akşam bundan biraz biraz diplerine gübre niyetine vereceğim arkadaşlar. Tabii burada farklı çiçeklerim de var ama şu an konumuz çiçekler değil. Seracılık, domates, salatalık ve biber. Evet arkadaşlar, bu kahveyi Nisan'da içecektik ama bu yıl hava şartlarından dolayı Mayıs'a erteledik. Size e, bitkilerle dolu, yani domates, salatalık, biber, gübre, e, şans bambusu güzel bir video çektiğimi tahmin ediyorum. Lütfen izledikten sonra abone olun, yorum yapın, beğeninizi eksik etmeyin. Bende kalın, renkli kalın, sevgiyle kalın.